Evet, değerlendirmeye devam edeceğiz. Şimdi Marmara Üniversitesi öğretim üyelerinden Sayın Behlül Özkan bizimle birlikte. Sayın Özkan merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza diyelim.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, Cerablus operasyonuna ilişkin değerlendirmenizi almak istiyorum. Şimdi hedefin ve amacın ne olduğu ile ilgili Erdoğan'ın açıklamasına, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasına bakınca hedefin sadece IŞİD olmadığı, PYD'nin de ismi zikredildi çünkü. IŞİD ve DAEŞ ve PYD diye devam eden terör örgütlerine karşı olduğu söyleniyor. Nedir, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye Cerablus'a ilişkin harekatı sadece Cerablus'ta kapsayacak bir harekat olmanın ötesinde mi sizce?
Şimdi harekatın ilk etaptaki askeri amacı Cerablus'u IŞİD'den almak. Ancak IŞİD zaten Cerablus IŞİD için stratejik önemini çoktan kaybetmişti. Çünkü Menbiç'in düşmesiyle beraber zaten Cerablus'un IŞİD tarafından savunulması son derece zor. Hatta basına yansıyan rakamlara göre Cerablus'ta sadece 200 IŞİD savaşçısı kaldığı yönünde istihbarat bilgileri geliyor. Bu bağlamda da 200 kişilik bir IŞİD gücüne karşı son derece kolay bir askeri harekatla Cerablus, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin de verdiği destekle ağır zırhlarla kısa bir sürede alınacaktır. Ancak burada kritik nokta Cerablus'tan sonraki aşamanın ne olduğu. Şimdi Cerablus'a bir kere öncelikle böyle bir askeri harekatın düzenlenebilmesi için Rusya'dan mutlaka onay alınması ve Rusya ile mutabık kalınması gerekiyordu. Bu harekatın askeri amaçları, çerçevesi ve kapasitesi özelinde. Bu bağlamda da baktığımız zaman zaten son birkaç haftadır Rusya ile artan diplomatik temaslar var. Buna İran da eklendi ve hatta son olarak da Suriye'de Esad'la birlikte bunun konuşulduğunu, hatta Şam'a bir heyet, bir MİT görevlisinin gönderildiği, üst düzey görevlisinin gönderildiğine dair de haberler geliyordu. Şimdi baktığımız zaman zaten Eylül 2015'ten itibaren Suriye'de bizatihi mevcut fiziki olarak bulunan Rusya'nın Suriye'de çok güçlü ve teknolojik olarak ileri seviyede bir hava savunma sistemi konuşlandırdığını biliyoruz. Ve bu Rusya'nın izni olmadan Türkiye'nin böyle bir harekatı yapması zaten mümkün değildi. Şimdi peki Cerablus'un alınmasından sonraki aşama ne olacak, ona gelirsek burada da birkaç farklı senaryo var baktığımız zaman. Şimdi Cerablus ve Azez hattındaki o 80-90 kilometrelik ve 15 kilometre genişliğindeki küçük cepin alınmasından sonra kritik nokta bunun güneyinde bulunan Elbap kasabası. Elbap kasabası Halep'e giden yol üzerinde. Halep'le Türkiye'yi bağlıyor Cerablus üzerinden. Dahası PYD'nin oluşturmayı planladığı, düşündüğü, sözü geçen Kürt koridoru, yani Afrin ve Kobani'yi birbirine bağlayacak Kürt koridorunun da gerçekleşmesi için son nokta. Ve daha da önemli bir nokta daha var. Yani sadece Türkiye'yi Halep'e bağlayan, PYD'nin iki kantonunu birbirine bağlayan nokta değil Elbap kasabası. Aynı zamanda Esad güçlerinin şu anda Halep'in kuzeyinde tuttuğu mevzilerin hemen yukarısında, 10-15 kilometre yukarısında yer alıyor. Yani Elbap'ı Türkiye'nin desteklediği radikal unsurları da barındıran muhalifler alabilir, PYD alabilir, Esad güçleri de alabilir. Senaryolar muhtelif burada. Ancak benim öngörüm Türkiye'nin bu Cerablus Azez hattındaki 15 kilometrelik cebi tutacağı ve Elbap'ın da Esad güçleri tarafından alınmasıyla Türkiye'nin kuzeyden, Esad güçlerine güneyden tekrar o bölgede sınırdaş olacağı yönünde.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın PYD'nin ismini zikretmesine ilişkin ne dersiniz özel olarak? Yani şimdi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu diyor ki Salih Müslim'in açıklamasına dair niye rahatsız Salih Müslim diyor. Amacı IŞİD'le mücadele olsa karşı çıkmaz destek verir. PYD güçleri bir an önce Fırat'ın doğusuna geçmeli yoksa gerekeni yaparız diyor. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sabahki açıklamasını hatırlatmak lazım. Nasıl olur değerlendirmeniz?
Şimdi PYD'nin Fırat'ın batısına geçmemesi, Fırat'ın doğusunda kalmasına yönelik Türkiye'nin itirazları zaten uzun zamandır dile getiriliyordu. Ancak Türkiye'nin sahada bunu uygulayacak gücü ve unsurları yoktu. Ben hala Türkiye'nin kendi başına böyle bir engellemeyi yapabileceğine dair kuşkularım var, soru işaretlerim var. Peki o zaman bu açıklamalar nereye işaret ediyor? Bence benim öngörüm son dönemde Rusya, Türkiye, İran ve Esad rejimi ve hatta buna Biden'ın ziyaretiyle birlikte Amerika'yı da eklediğimiz geniş bir mutabakat oluşuyor Suriye'de. Bu mutabakatı şöyle şekillendirebiliriz, şöyle izah edebiliriz. Bir, Cerablus bugün gerçekleştiği üzere Türkiye'nin desteklediği radikal unsurları da barındıran ve Türkiye'nin özel kuvvetlerinde içinde olduğu söylenen bir grup, bir güç tarafından o cep alınacak. İki, Halep Esad rejimini bırakılacak. Yani Türkiye Esad rejimine karşı Halep'te desteklediği muhalif unsurlardan desteğini kesecek. Böylelikle Halep tekrar Esad güçleri tarafından, Suriye Devleti'nin güçleri tarafından geri alınacak. Bu ikinci unsur. Üç, Amerika'nın da son derece bundan mutlu olacağı, IŞİD'in elindeki son kuzeye açılan, Anadolu'ya açılan son toprak parçası olan o cebin dolayısıyla cihatçı ve mühimmat geçişine yol açan son dönemde ve IŞİD'in adeta Batı dünyasıyla hayat kapısı olan Türkiye üzerinden açılan sınır kapatılacak. Dört, PYD'nin iki kantonu birleştirmesinin önüne geçilecek ve ben bunda Rusya ve Esad'ın da mutabık olduğunu düşünüyorum. Bunu açayım. Bu neden mutabıklar? Bir, PYD'nin 800 kilometre genişliğinde son derece dar ve coğrafi olarak savunulması imkansız olan bu koridoru ve içinde sadece Kürt unsurlar da yok. Fırat'ın batısına geçtiğimizde Kürt unsurlar giderek azalıyor ve Afrin'de tekrar başlıyor. Bu bağlamda savunulması oldukça zor, ince uzun bu hattın savunmasının mümkün olmadığını Rusya'nın da kabul ettiğini, dolayısıyla PYD'nin Fırat'ın doğusundaki bölgede sınırlı kalmasının Rusya tarafından da istendiğini düşünüyorum. Dolayısıyla toparlarsak Suriye'deki harita şöyle şekilleniyor ve bu Türkiye'nin bir takım çevrelerin dile getirildiği üzere işte Cerablus'a Türkiye askeri harekat yapacak, sonra da PYD yok edecek. Oradaki PYD gücünü yok edecek. Fırat'ın batısındaki de ve oradaki o oluşuma izin vermeyecek. Bu çok ileri bir yorum ve pek gerçeklikle ilgisi yok bunun. En başından beri Rusya Suriye özelinde iki tane gücü meşru kabul ediyor. Bir tanesi Esad güçleri, ikincisi de Kürtler. Dolayısıyla Suriye'de hem Rusya'nın hem Amerika Birleşik Devletleri'nin muhatap aldığı Kürt PYD oluşumunun Türkiye tarafından yok edilmesinin çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu gerçekçi değil. Bu son açıklamaları da biraz kamuoyuna yönelik açıklamalar olarak değerlendirmek lazım. Toparlarsak Suriye'de yeni bir büyük bir anlaşmaya, mutabakata doğru gidiliyor. Masada en azından böyle bir mutabakat sağlandığı görülüyor. Bunun ilk işaretlerini alıyoruz. Ancak bunun sahada nasıl uygulanabileceği, masada biliyorsunuz her mutabık kalınan konu sahada uygulanamıyor. Çünkü sahada bu mutabakatın uygulanmasının dışarıda bıraktığı bir unsur var ki ondan hiç konuşmadık, o da Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'ın böyle bir mutabakata nasıl tepki göstereceği de açıkçası ileriki günlerde durumu şekillendirecek. Çünkü Suudi Arabistan Suriye'deki radikal Selefi Vahabi terörizmin en önemli destekçilerinden biri. Yeni bir karşı hamleyle bu mutabakatı hem bölgesel hem küresel güçlerin hem Suriye'de yerel güçlerin bu mutabakatını engelleyebilecek kapasitede sahip.
Peki son olarak ÖSO'ya ilişkin ne dersiniz? Yani bu Cerablus operasyonunun karadan Özgür Suriye ordusuna bağlı güçlerce yapılacağı yönde ama ÖSO kimdir? Bir yanı bu. Bir yandan da ÖSO'nun sahada askeri kapasitesi, askeri başarısıyla ilgili çok bir şey yok. Yani en azından yansıyan şeyler bir başarı olarak anlatılamaz gibi. Ne dersiniz bu konuda?
Evet, yani Türkiye geçen yıl sonbahardan itibaren Amerika ile bu cebin IŞİD'den temizlenmesi konusunda mutabakata varmıştı. Ancak Türkiye'nin desteklediği bu ÖSO denen içinde çok farklı cihatçı gruplarında bulunduğu bu geniş muhalefet bloğu diyelim, silahlı muhalefet bloğu, IŞİD'e karşı bırakın ilerlemeyi, elindeki toprakların da bir kısmını kaybetti. Ve Azez'de küçük bir hatta sıkışmak zorunda kaldı. Şimdi benim anladığım, benim öngördüğüm Esad ve Rusya ile, Esad rejimi Rusya ve İran'la böyle bir mutabakat yapıldığı belli oluyor. Çünkü Türkiye'nin aksi halde Suriye'ye girmesi mümkün değildi. Rus hava savunma sistemleri tarafından korunan. Bu mutabakat ancak ve ancak şu şekilde geçerli olabilir. Nasıl yani? Düşünüyoruz 5 yıldır sahada karşıt tarafları destekleyen İran, Rusya ve Esad rejimi bir anda Türkiye nasıl bir mutabakata varmış olabilir? Tek bir yolu var bunun ki Amerika Birleşik Devletleri'nde buna onay verdi. Bu ÖSO dediğimiz muhalif radikal unsurları da içeren gruplar Halep'ten çekilecek ve o cepten IŞİD'in elinde tuttuğu Rakka'ya doğru yeni bir harekata başlayacaklar. Bu bana en makul senaryo bu gibi görünüyor. Çünkü Rakka'yı PYD'nin alması pek mümkün değil. Hatta PYD Rakka'ya yapılacak bir harekata uzun dönemdir anlaşılır sebeplerden ötürü ayak sürüyor. Çünkü orada toplumsal bir tabanı yok PYD'nin. Dolayısıyla Rakka'yı kimin IŞİD'den temizleyeceği konusunda ciddi soru işaretleri var. Burada akla gelen yegane güç bu Türkiye'nin de desteklediği, Amerika'nın da arkasında bulunduğu ve ciddi silah yardımı yaptığı bu muhalif oluşumların bu cepten ilerleyerek bir ihtimal Rakka'ya harekata başlayacağı düşünülebilir. Ancak bunun da başarı şansına ulaşması çok zor. Çünkü bunlar arasında ciddi ideolojik farklılıklar var, çıkar farklılıkları var, bir liderlik eksikliği, bir organizasyon sorunsalı ordu çok açık. Sonuç itibariyle ancak akla en yakın gelen senaryo Türkiye'nin desteklediği ve Amerika'nın desteğiyle, hava desteğiyle bu unsurların Rakka'yı da alarak böylelikle Suriye'de üç parçalı bir yapının ortaya çıkması. Bir tarafta Suriye'nin nüfusunun çok büyük bir kesimini, ekonomik faaliyetlerinin olduğu batısını kontrol eden Esad, Kuzeydoğu'da PYD ve Afrin'i de içine alarak ve ortada Geniş bir alanda ama nüfus ve ekonomik aktivite olarak sınırlı bir alanda da işte bu muhaliflerin de olduğu Sünni Arapların yaşadığı bir bölge, Türkiye'nin etkisi altında olan böyle bir senaryodan bahsetmek mümkün. Türkiye'nin sürekli olarak bir şeyin noktanın da altını çizmek isterim. Bunun gerçekleşebileceğine dair. Türkiye'nin sürekli son dönemde altını çizdiği bütünlüklü bir Suriye, bir Suriye Federasyonu formülasyonu sürekli dillendiriliyor. İşte bu üçlü yapı tıpkı Irak'takine benzer bir üçlü yapı olabilir ama Irak bir federasyon olarak ne kadar işlevsel olduğu ortada. Ben böyle bir senaryoda da federasyon haline gelecek bir Suriye'nin sadece kağıt üstünde kalacağını düşünüyorum.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz tüm değerlendirmeleriniz için. Görüşmek üzere diyelim. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim.